Evet, AKP hükümeti uzun zamandır Alevilerle ilgileniyor tırnak içerisinde. Bu ilgisini işte 1585 Cemevi'ni ziyaret ederek, oranın masasının bazı ihtiyaçlarını karşılayarak, masasının sandalyesini, çimentosunu alarak, son olarak da bazı cemevlerine eklemeler yaparak, onların tadilatını yaparak Alevilerle ilgili bir politika geliştirmeye çalışıyor. Ve son Şahkulu ziyaretinde de açılışlar gerçekleştirdikten sonra daire başkanlığı kurulacağını söyledi ve dün yaptığı kabine toplantısı sonrasında da dedelere artık maaş bağlayacağız dedi. Bize başvuran, bu daireye başvuran kişilere, dedelere maaş bağlanacak dedi. Devlet AKP bu konuda ne yapıyor?
Öncelikle Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu'yla iletişime geçtiğiniz ve bizim de fikrimizi almak istediğiniz için çok teşekkürler sizlere. Genel olarak zaten şu an yaşananları özetledim. Dolayısıyla Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu da Avrupa'daki konfederasyon ve Türkiye'deki Alevi örgütlerinden farklı düşünmüyor. Bunu zaten ısrarla biz belirtiyoruz. Ne kadar fiziksel ve mekansal olarak Türkiye'den uzakta da olsak kaygılarımız ve özellikle Cumhurbaşkanı'nın şu an yapmış olduğu manevralar konusundaki fikrimiz aynı. Aslında ben biraz soruyu ters çevirmek istiyorum. Bu dedeler veya işte zakirler ya da rehberler kişisel olarak veya bireysel olarak böyle heyecanı yaşayan kişiler gerçekten bu iktidara nasıl güveniyorlar? Teraziyi bakarken, teraziyi değerlendirirken bu 20 yıllık geçmişe ve yapılan çalışmalara, verilen vaatlere bakmamız gerekiyor. Israrlı bir şekilde bu iktidarın son 20 yıl içerisinde yapmak için verdiği sözler ve aslında hiçbirinin dürüstçe ve hakkaniyetli olmadığı ve bu süreç içerisinde bütün kesimlere ama bütün kesimlere istisnasız gazetecilere, yazarlara, akademisyenlere, işçilere, yani her gün ben şeyi takip ediyorum, işte fabrikada işçiler sendikal haklarını kazanmak için eylemlerdeler ki burada açık kapalı falan şeyi yok, ayrımı yok. Sonuçta sınıfsal bir mücadele varken ya da ortak bir dert varken o ortak dertte farklılıklarını kapının arkasında bırakman gerekir. Dolayısıyla Pratiği aslında kendini ispat eden bir iktidardan ne beklenebilir? Ne bekliyor bu dedeler ya da bu cemevlerinin liderleri? Sanırım bence bu soruyu kendilerine çok iyi sormaları gerekiyor. Çünkü böylesi bir yapılanma içerisinde yer alarak aslında hem kendi tarihlerine, hem kendi felsefelerine, hem kendi kültürlerine, hem de Türkiye halklarına ihanet ediyorlar.
Devletin, iktidarın bu konudaki bu plan ve programını çok tam olarak ortaya çıkartamamış, özümseyememiş Alevi toplumuna, Alevi toplumun belli kesimlerine nasıl bir yolla gidilmeli, nasıl ikna edilmeli? Yani bir plan ortaya çıkartılmalı mı? Devlet kendi planını açığa çıkardı. Böyle bir yol izleyeceğiz dedi. Bu yola karşı Alevi kurumları, Alevi örgütlülüğü, Alevi kanaat önderleri, pirleri, anaları, dedeleri nasıl bir yol çizmeli?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Şimdi ortak bir akıl belirlendi mi ya da bir planınız var mı derken şu ana kadar zaten Erdoğan hükümeti asıl muhataplarını dikkate almadı ki hep zaten arka kapılardan girerek muhatap olmayacak ya da Alevi felsefesi, kültürü ve yaşam biçimi ya da Alevi özgür, Alevilerin eşit vatandaşlık, eşit yurttaşlık, eşit inançlık temelindeki söylemlerini dile getiren ve bu anlamda da hem alanda olan hem masada oturan Türkiye'de belli başlı Alevi örgütleri var ve bunlar demokrasi mücadelesi veriyorlar.
Evet.
Bir tek Aleviler için değil, Türkiye'de yaşayan bütün halklar için demokrasi mücadelesi veriyorlar. Dolayısıyla eğer gerçekten bir istişareye açıksa, ki Çalıştay'da çıkan da buydu, istişareye sonuçta bizim sorunlarımızı çözecek ama bizim sorunlarımızı çözecek, biat ettirecek bir yöntemle değilse biz buna açığız. Öyle değil mi? Benim anladığım ve zaten Alevi kurumlarının da dile getirdiği buydu.
Evet.
Dolayısıyla asıl muhatapları dikkate almayıp, onlarla masaya oturmayıp, şimdi yine barış sürecine geleceğim. Yani orada bir şekilde aldılar, akil insanlar kurdular ama sonuçta ortaya çıkan tam bir fiyasko, tam büyük bir hezimet ve daha da fazla Kürt mücadelesini sekteye uğratacak ve elimine edecek bir yaklaşımdı. Sonuçta Aleviler için de bu geçerli. Dolayısıyla burada şu an bu bireysel olarak işte Alevi örgütleri içerisinde yer almayan demokrasi mücadelesi içerisinde ve özellikle Alevilerin eşit vatandaşlık, cemevleri inanç merkezlerimizdir, laik bir devlet, laik bir yönetim biçimi istiyoruz derken seküler bir yönetimden bahsediyoruz. Yani ne Müslümanlık, ne Alevilik, ne de Hristiyanlık bir devlet dini ya da devlet tarafından bütçesi sağlanan bir inanç olmaması gerekir. Yüzlerce yıldır Anadolu'da olan bir inancı kalkıp kendi kurallarınız, kendi yöntemlerinizin içerisine alırsanız, ki bu da devlet eliyle olursa zaten bunu hepimiz biliyoruz. Yani devlet Cumhuriyet kurulduğundan beri Türkleştirme, tek dil, tek din yöntemine ve sürecine dönem dönem direkt yaparak, dönem dönem işte bu yöntemlerle halkları, toplumları, inançları bölerek asimile etmeye devam ediyor. Yani bu asimilasyon illa katliamlı olmaz ki. Bununla birlikte işte daha sinsice yöntemler uygular. Bu da o yöntemlerden bir tanesi. Şimdi oraya gidecek olan dedeler, analar ya da işte gençler Alevilikle ilgili devletin çizmiş olduğu bir politika ya da bir yaşam biçimini öğrenerek aslında tek dine hizmet eden bir sürece girecekler ve biraz evvel de bahsettiğim gibi kendi inançlarına, kendi kültürlerine, kendi geçmişlerine, kendi analarına, dedelerine, pirlerine, Pir Sultan Abdal'a, Hacı Bektaş'a, Hallacı Mansur'a, Hasret'e Nesimi'ye ihanet edecekler.
Evet.
Bence bu soruyu kendilerine sormaları gerekiyor. Ve neticede de gerçekten de hem Türkiye'de olsun, hem Avustralya'da olsun, hem de Avrupa'daki Alevi Birlikleri Konfederasyonu ve onların bileşenlerinin bunu çoğu zaman da dile getiriyorum. Farklılıklarımız olabilir ama bizim ortak dilimiz, ortak şiarımız çok belli. Belki çok klişe oldu artık ama bunların altını dolduruyoruz biz. Yani bizim cemevleri yapılmasına ya da binalar verilmesine, su parası ödenmesine, elektrik parası ödenmesi gibi bir talebimiz yok ki. Bizi muhatap alın, inancımızı tanıyın diyoruz. Bu anlamda da hem Türkiye'deki hem Avrupa'daki hem de diğer kıtalardaki Alevi örgütlenmelerine de görev düşüyor. Tabii bizler de doğal olarak seçim sürecinde, şu anki süreçte iktidarın vermeye çalıştığı ya da göz boyamaya çalıştığı şeylerle, politikalarla kanmaması için toplumumuzu, üyelerimizi, analarımızı, dedelerimizi herhalde ulaşmamız gerekiyorsa, birebir ulaşmak gerekiyorsa birebir veya toplu ulaşmak gerekiyorsa toplu, bütün alanları kullanarak bildiğimiz oranda işte sosyal medyadan tutun da
Hı hı. Biraz
yazılar yazılması gerekecek, sürekli böyle programların yapılması gerekecek, birebir üyelerle konuşulacak, paneller düzenlenecek, toplumun, Alevi canların kafası açılması için ne gerekiyorsa bence biz liderlere ve Alevi örgütlerine de çok büyük görev düşüyor bu süreçte, öyle düşünüyorum.
evet. Evet, çok